Merhabalar, bulanık mantığın dördüncü dersinde bulanık küme işlemlerini göreceğiz. Bulanık küme işlemleri dediğimiz şey sınavda açıkçası çıkmıyor. Çıkmadı yani. O yüzden biraz hızlı geçeceğim. Gayet basit şeyler bunlar, küme işlemleri. Burada e, x elemanıdır. Herhangi bir x e, elemanı. X kümesinin elemanıysa hepsi için geçerli bu. E, şu işaretin pek bir önemi yok. Bu sadece sembolik bir nano işareti. E, A kümesi ile B kümesi eşitse yine A eşittir B'ye diye gösterilir. E, bu yine e, A'nın B kümesini kapsadığını gösterir ya da B'nin A kümesini kapsadığını gösterir ve eleman sayısının fazla ya eşit olması. E, A kümesinin eleman sayısının sıfır olduğunu göstergesidir bu işaret ise. E, bu ise bir ise A X uzaya eşittir. Bunların pek bir önemi yok aslında. Biraz kafa karıştırıcı olduğu için bu kısımları hızlıca geçiyorum. Bunlar sadece hocanın verdiği notlarda olduğu için buraya ekledim. Bunları anlatmaya gerek bile yok. Siz kendiniz incelersiniz. Bunun dışında küme işlemleri bildiğimiz, yani De Morgan kuralları, bunları zaten lise birde gördüğümüz şeyler. Bunları geçiyorum hızlıca. Sadece şu iki e, kırmızı kutu için aldığımız De Morgan kurallarını e, bilmeniz yetecektir burada. Yine küme işlemleri var burada. A'nın değilinin değili A kümesini gösteriyor. A'nın değili bir eksi A kümesi olduğunun göstergesi. E, bu ikisinin birleşimi ise A'nın değili ile A'nın birleşiminin kümesi yine boş kümeyi işaret eder. Bunlara bakarsınız. Şuradaki işlemler biraz kafa karıştırıcı sadece. Bunlarla pek zaman kaybetmemenizi öne- öneririm. Zaten bildiğimiz şeyler olduğu için. Şurada A'nın değili ile A'nın kesişiminin ifadesi verilmiş. A kümesi şuysa A'nın değili ise şu diğer kümelerdir. Bunlar bizim e, temel kavramlarda gördüğümüz bulanık kümelere örnekti. Şu şu işaretlerin içindeki, yani şurada bir yamuk var. Şurada da bir yamuk var. Burada üç tane yamuk var. Bu yamuklar bizim bulanık kümelerimizdir. Bunlar da bulanık kümeler üzerinde yapılan işlemler yine. Ee, burada A'nın değili ile A'nın kesişimi. Burada A kümesi ve A olmayan diğer kümeler. Yine üç tane bulanık kümemiz var bizim. Şu bir ile sıfır arasındaki değerler zaten bizim bulanık fonksiyonumuzu e, ifade ediyordu. Yani üyelik, üyelik derecelerimizdi. Bunun dışında e, bulanık mantığın temel, temel kavramları içinde bulanık kurallar vardı. Bunlar yine bizim kümelerle ilgili işlemlerimiz. Bunları bilmeyen yoktur diye düşündüğüm için hiç anlatmıyorum. Çünkü bunlar lise bir konusu. Ee, bunun dışında burada verilen şeyleri zaten biliyoruz. A kesişim B, A ile A, A, A kümesi ile A kesişim B'nin birleşimi. Bunları da geçiyorum hızlıca. Yine burada notlarınızı alabilirsiniz. Sınavda e, nasıl çıkar bilmiyorum. Vizede çıkmamıştı.
Bu bulanık kümelerle ilgili işlemleri burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda kardinalite diye bir konumuz var. Bunu göreceğiz. Ee, yani dördüncü dersimizde bu kadar kısa bir ders oldu. Umarım faydalı olmuştur. Zaten bildiğimiz şeylerde. Hepinize kolaylıklar, başarılar diliyorum.